Bıraktıracağım. Hadi aslanım. Hadi koçum. Hadi aslanım. Hadi koçum. Ha, nefes al ver. Bak ne oldu? Ben de bunu yapıyorum. Korkma yani. Zaten oğlum onu zart diye indirmem, merak etme.
Az önce bıraktım.
Hadi koçum, hadi aslanım.
Oh! Oh!
Hadi aslanım. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi koçum. Destekle bakayım. Hadi bakalım. Hadi aslanım.
Düşüyor elimden. Sana bırakıyorum abi burayı.
Bırak. Sen indirmeye çalışma. Ayağın kendi insin. Öyle yapıyorsun değil mi?
Yok, şu an bırakmayı deniyorum. Bıraktıkça gidiyor zaten. Yavaş yavaş hissediyorum.
Hı. Gidiyormuş yani değil mi?
Gitti.
Bak neredeyiz, gördün mü?
Oo, bıraktım.
Gördün mü?
Görmüyorum, bakmak istemiyorum şu an. Bakayım mı? <laughs> Oo. <laughs> Kaldı öyle.
İndirme sen, yok. Ben bilerek tutuyorum.
Oh.
Bırak oğlum, bırak lan, bırak. Bugünlük seninle